Arkadaşlar merhaba. Bunlar patlıcanlarımız. Dikeli 35 gün oldu. Bu kadar büyüdüler. Bunlar da biberlerimiz. Dikeli 2,5 ay oldu. Bu şekilde büyüdüler. Domateslerimiz, bunlar da dikeli 2,5 ay oldu. Bu şekilde büyüdüler. Bunlar salatalık ve fasulyelerimiz. Bunlar da dikeli 20 gün oldu. Şimdi bunu gübresiz nasıl yetiştiriyoruz? Toprakta otlarımız var gördüğünüz gibi. Dikimden bir ay önce bu toprağı alt üst ediyorum. 40-45 santim kadar bel ile. Otlar tamamen altta kalıyor. Bu bir, bir buçuk ayda otlar çürüyor ve gübre oluyor. Bunlara çok az tavuk gübresi verdik. Yani 5-6 kiloydu yanmış tavuk gübresi. Bir dönümden fazla yere attık ki bu sadece toprağı havalandırmak, canlandırmak için. Bu gübre oluyor. Diğer videolarımızda var. Bunu toprak altından sulamalı pet şişe ile yapıyoruz. Şimdi şişemizin 5-6 santim burasından delik açıyoruz. Dikiş iğnesinin en büyüğüyle. Alttan 10-12 santim yukarıda 4 tane delik açıyoruz. Bu delikler toprağa gömdüğümüz zaman 3-4 santim toprağın altında kalacak. En alttan şişe kenarından, şişenin en alt kenarından 7-8 delik açıp içine 10 kaşık toprak koyuyoruz ki su akışı çok yavaş olsun. Bunlara daha ikinci sulamayı yapmadım. 20 gün oldu. Bu şekilde büyüdüler. Şimdi altta otlarımız gübre oldu. Şişemiz yanlara ve dibe suyu yavaş yavaş veriyor. Çok geniş alana ve çok dibe gidiyor su. Bitki kökleri de bunları takip ederek çok gelişiyor. Geliştiği zaman gübreye ihtiyaç duymadan topraktan yeterli besini alıyor. Üstten bir sulama yapmadığımız için su kaybımız olmuyor. Sudan %90-95 tasarruf ediyoruz. Ayrıca kök boğazı hastalığı veya aşırı sulamadan dolayı kök çürümesi, bunları önlüyoruz. Şimdi bitkilerde ilaç kullanmaya gelince Hastalıkların çoğu aşırı sulamadan veya yetersiz sulamadan olur. Biz bunu toprağın altından verdiğimiz için yabani ot çıkmıyor. Kök boğazı hastalığı olmuyor. Ve bitkilerimizin yaprakları sert olduğu için böcek zarar veremiyor. Mantarlar, bakteriler zarar vermiyor. Ve bu şişelerde şu özelliği var. Bakın üzerinde görüyorsunuz. Üstteki delikten hava alıyor. Bunda su bitse bile bir alttaki bitmiyor kesinlikle de. Aldığı havadaki nem şişe içindeki dışındaki sıcaklık farkı ile suya dönüşerek tekrar alta gidiyor. Bakın 20 gündür hemen hepsinde var. Hiç olmayan yok. Bu şekilde bitkinin sulanmasını sağlıyor. Bitki su vermesek bile gelişmeye devam ediyor ve sağlıklı oluyor. Hormon zaten kullanmıyoruz. Bunlar veriyor. Fasulyelere çiçek açtıktan sonra sulayacağız. Şu an için su vermiyoruz. Kökleri iyice derine gitsin diye. Ancak salatalıkları birkaç güne sulayacağız. Çünkü salatalık çok su ister. Yaprağını açıp uzamaya başladığı zaman bunlara su vereceğiz. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.